Ezelden ebede çılgınca taraftarı olduğum, ömrümün birçok bölümünü kendisine vakfettiğim Trabzonspor'umun Trabzonlu olmayan Trabzonsporlularına buradan seslenmek istiyorum. Ve bir yazı kaleme aldım. Bu yazıyı sizlerle paylaşmak istiyorum. Trabzonlu olmayan Trabzonsporlular, siz bizim için çok değerlisiniz. Hem de en değerlimizsiniz. Şampiyonluk yaklaşınca sizin varlığınızın ve o güzel gayretlerinizin farkına vardık. Bu yüzden sizi en değerli Trabzonsporlular olarak ilan ediyorum. Kim bilir neler çektiniz 38 yıl boyunca yaşadığınız illerde. Artık üzülmeyin. Çünkü mutlu son çok yakın ve bu şampiyonluğu en çok da size armağan ediyorum. Çektiğiniz cefanın karşılığı olarak. Bir düşünsenize, Elazığ'da Elazığlı olup Trabzonspor taraftarı olduğunuzu. Takımınızı izleyebilmek için nice sıkıntılarla boğuşup takımınızı izleyebileceğinizi. Bu duygu yaşanması gereken bir duygudur aslında. Ama biz bu duyguyu bilemeyebiliriz. O yüzden en değerli Trabzonsporlular sizlersiniz ve bizim en değerlimizsiniz. Şampiyonluğa giderken kendisini fark ettirebilmek için flamalar yazıp stadyuma asan, başka şehirlerden gelen ve Trabzonlu olmayan Trabzonsporlular, sizi fark etmek o kadar güzel ki ve bu fark ediş o kadar güzel bir olay ki kelimeler kifayetsiz kalıyor, buna inanın. Bordo mavi sadece Trabzonluların rengi değilmiş biliyordum fakat bunu birebir yaşamak ne demek onu bilmiyordum. Yaşayınca anladım. O kadar mutluyum ki tarif etmek inanın imkansız. Kendi şehrinde evinde bordo mavi bayrak asan bir Trabzonlu olmayan Trabzonlu o şehre vardığınızda ne kadar çok dikkatimizi çekiyor. Öyle değil mi? O manzarayı görünce o kişiye ne isterse veririm diyebilecek kadar mutlu olan biz Trabzonlu olan Trabzonlular, Trabzonsporlular bu insanların değerini bilmeliyiz. Maç öncesi röportajlarda Artvin, Erzurum, Maraş, Kayseri, Zonguldak, Bursa, Kocaeli, Sakarya, Niğde, Urfa, Mardin, Van, Bingöl, Adana, Malatya ve daha niceleri Trabzonspor'a gönül verdiği için o taraftarları şehrimizde görebiliyoruz. Bu vesileyle o insanlara maç için şehrimize gelip gitmelerde lütfen yardımcı olalım ve iyi davranalım. İyi davranmayanları kınayıp uyaralım. Çünkü gerçekten onlar bizim en değerlimiz.
Trabzonspor'umuz Avrupa'da ve yurt dışında en fazla sevilen Türk takımıdır. Bunu biliyordum. Ama ülkemizden böyle bir tepki inanın beklemiyordum. Demek ki ne kadar özlenmiş, ne kadar beklenmiş. Şimdi bunu daha iyi anlıyor ve bu bekleyişin ve özleyişin karşılığı asla şımarıklık ve taşkınlık olmamalı. İyilik, güzellik, horon ve golbastı olmalı. Havaya sıkılan mermi hiç mi hiç olmamalı. Trabzonlu olmayan Trabzonsporları bir kez daha yürekten kutluyor. Hepsine ayrı ayrı minnet ve şükran duygularımı iletiyorum. Hep beraber daha nice şampiyonluklar diliyorum. Trabzon'un Arsin ilçesi Çubuklu mahallesinde ikamet etmekte olan ben Sinan Sungur, bu yazıyı sizler için uyarladım. Umarım beğenirsiniz. Teşekkür ederim. Hepinize mutlu şampiyonluklar.